Bakın size çok üzücü şeyler gösteriyorum. Yani bunlar gerçekten çok üzücü. İnsanı çok etkileyen şeyler. Bakın Osmanlı döneminden kalmış prangalar. Şu da idam şeyi görüyor musunuz? İdam. Ben bunu sadece filmlerde görmüştüm. Bakın şu anda gerçeğini görüyorum. Hep Amerikan filmlerinde görmüştüm. Hani biliyorsunuz şuraya kafası konuyor, buraya kolları konuyor. İnfaz edileceği zaman mahkumlar. Ciddi bir acı ve hüzün var. Yani o yüzden ben hani açıkçası görüyorsunuz. Tekrar şöyle göstereyim size. Bunlar hepsi Osmanlı zamanından kalmış. Osmanlı dönemi diyor. Şöyle bir